Evet. Sevgili seyirciler. Şu anda Torosların zirvesindeyiz. Vertikal limitteyiz. Buradan daha yüksek hiçbir yer yok. Şu anda karşıyı görüyorsunuz. Geliyoruz, geliyoruz, dönüyoruz. Meydan. Şu karşıya meydan diyorlar. Evet, görüyorsunuz. Meydan karşımızda. Aramızda bir vadi var. Gördüğünüz gibi bu vadiden de yol gidiyor aşağıdan. Bu yol işte şeye gidiyor. Boklu Boyuna vesaireye giden yol. Bizim artık yüksekliğimizi tahmin edebiliyorsunuz. Yani görüyorsunuz şu an çektiğimizi. Evet, sola doğru gittiğimizde
Namrun Yaylası'yla bağlantılı.
evet, şu anda Namrun Yaylası aşağıda gözüküyor. Evet, bu İbrahim abimiz. Beraber geldik.
Arka tarafımızda üç kuyu koyun ağlı.
Evet, şimdi e, şu anda Namrun'u falan iyice bir çekelim. Çektik çektik. E, karşıda şey Zevzek Tepesi, Sebil Yaylası, efendime söyleyeyim te karşıda Alayalı, Sadiye, Mor Dağlar. Bizim yani bizim çektiğim yaptığımız yer böyle öyle yüksek bir yer ki şu anda rüzgardan durulmuyor yani, belki uğultusu gelir çekimde de bilemiyorum.
Namrun Kalesi.
Şöyle döndüğümüzde karşımızda At Dağı falan gözüküyor. Vadiyi görüyorsunuz. Şu anda Torosların en yüksek noktasındayız yani. Medetsiz'de. Evet, çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Bizim şu anda kameranın önündeki kısım bizim yürüyüşe geçtiğimiz yer. De aşağıdaki yer. Oradan biz yürüye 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 şu dağların tepesine çıktık. Orada bir çadırda mola verdik. Şu gördüğünüz karşı dağların zirvesinde, şu en yüksek noktada ışıklı yer arkasında mola verip kahvaltı yaptık. Onlardan bu dağ tüm gerisin geri arkasından yürüdük, yürüdük, yürüdük. Şu tepelerin arkasından dolandık, dolandık. Te oralardan buralara geldik. Gördüğünüz gibi şu anda etrafımız tamamen dağlarla kaplı. Az sonra da burada karların kesildi, kar kesilen bir yer var. Kanlı Orbuk derler. Biz oraya inmeyi düşünüyoruz. Şöyle döndüğümüzde işte karşıda Tanzıt gözüküyor. Papazın bahçesinin üstü. Şurası tam papazın bahçesinin üstü. Kengerin üzeri yani. Gördüğünüz gibi dağda hiçbir bitki yok. Sadece şimdi yerde göstereyim size ben bir keven denen bir diken var. Şu diken var. Başka hiçbir bitki, şurada ateş yakacak olsan Allah'ın bir dalı yok. Çünkü şu anda o kadar yüksekteyiz ki başımız, gözümüzün beyazı falan kıpkırmızı görünüyor. Yani ben yıllardır buraya çıkmayı hayal ediyordum. Bak şu karşı dağın tepesi şey dümdüz. İşte oraya meydan dedikleri yerler onlar.
Benim diyen insan buradan aşağıya bakamaz.
He, şu ora Kızılkuyu muydu abi? Şu karşı Kızılkuyu değil mi?
Kızılkuyu.
He, buralarda su var. İlginç tarafı kuyu var. Kuyularda su var.
Bak şimdi mesela aşağıdan bir araba sesi geliyor tahminim. Ama hiçbir şey gözükmüyor tabi baktığımızda. Yani şu anda bak benim ayakkabımın ucunu göstereceğim size. Ben şu anda tam uçurumun üzeri kenarındayım. Yani yükseklik korkusu olan bir insanın böyle yaklaşması imkanı yok zaten. Düşsen aşağıya inene kadar bütün gençliğini, çocukluğunu düşünebilirsin. Ondan sonra anca yere e, anca yere varabilirsin, varabilirsin yani.
Kemiklerini bir çuvala toplarlar.
Müthiş bir rüzgar var şu anda. Karşı dağlar işte Mersin'i, Erdemli vesaire sıcak curtu. Yani mor dağlarda. Şimdi ben Nur Hayat'ı arayacağım buradan. Bana dürbünle bakmasını isteyeceğim şu Çamlı Yayla'dan. Bakalım görecek mi? Abi şapka uçacak ha. Şapkayı sıkı tut. Sahap çık şapkana sahap çık. Şimdi burada şeyi arayacağız. O karın kesildiği orbu arayacağız. Ama şu andaki yürümüş olduğumuz kilometreye vurduğumuz zaman yani bir on beş yirmi kilometre bir yol yürüdük buraya gelene kadar. Perme perişan oldu. Bir de rampa çıkıyorsun. Düz yol değil. Hep kayalık görüyorsunuz. Yol yok. Yol yok.
Dalgalı arazi,
He. Az önceki vardığımız yer fotoğraf çektim. Fotoğraflarda gözüküyor. Ana ardıcın üstüydü. Düşünebiliyor musun? Ana ardıcın üstünden buraya geri dönüş yaptık biz. Ve yolda inanılmaz derecede şey gördük. Urkekliği gördük. Hindi büyüklüğünde. Hindi büyüklüğünde uçuşuyorlardı sağa sola.
hindi ve deve kuşu büyüklüğünde.
He, hindi ile deve kuşunun karışımı düşün yani, uzun bacaklı uçamıyor hayvan. Koşuyor koşuyor koşuyor, ondan sonra şey, uçak gibi havalanıyor. Yani arkasından koşsan yakalarsın ama o kadar büyük bir gövdesi var ki.
Dağdan dağa uçabiliyor.
Evet, dağdan dağa hoplayabilen bir yaratık. İşte gördüğünüz gibi karşıda Kenzin gözüküyor vesaire vesaire. Önce şimdi ben Deniz Ufuk Duman efendim, bu kamerayı çeken beni görmeniz gerekiyor. Tabii kamerayı çeviriyorum kendime. Evet ben. Ben çekiyorum bunu. Görüyorsunuz. Allah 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 illallah.
Yardımcısı Sucu abi İbrahim Durmaz.
Evet. Evet, İbrahim Durmaz, Ufuk Duma, Durur. Durur demişim.
Duman.
Duman. <laughs> Şu kayaların şeyine. Bir de burada artık yürüme şeyin bacakların kasları iflas ediyor. Artı nefesin iflas ediyor. Çok yüksek olduğu için şu yüksekliği görün sayın seyirciler, sevgili konuklarımız. Böyle bir rüya. Yani ben şu anda kendimi rüyada gibi hissediyorum. İnanamıyorum böyle bir güzellik içerisinde. Gerçekten. Tolga, kulakların çınlasın Tolga. Sana sesleniyorum. Buraya kadar yürüyebilir mi bilmiyorum. Sporcusun ama sporculukla alakası yok bu dağlarda yürümek. İnsanın bacaklarının aynı sincap bacağı gibi olması gerekiyormuş. Yani böyle dıştan içe doğru. Bizimki de tam tersi. İçten dışa doğru olduğu için. <laughs> Fıs fıs çektik. Ya şu kayanın arkasında bir yine yörük çadırı vardı, çekmiştim. Evet sayın seyirciler, sevgili konuklarımız. Biz şimdi o kar, şu kar e, boğazını aramaya çalışacağız. Orbuk arayacağız. Hadi iyi günler. Orbuk bulduğumuzda yeniden çekime devam edebiliriz.